Günaydın. Gümüldür Orman Kampı. Çok anlatıldığı için merak ettim, geldim. Dikili tarafından geldim. Yol çok iyi, çok rahat. Zaten yol üzeri bir yer. Rahatlıkla gelip bulabileceğiniz bir yer. Büyük bir alan fakat sezonun en kalabalık zamanı. Şöyle bir gerçek var ki gerçekten ilkbahar ve sonbahar dışında tatil yapılmazmış. Bu tatilde bunu anladım. Her yer mülteci kampı gibi. Yani tesisin ne kadar iyi olduğu çok da önemli değil. Kalabalık olduktan sonra çok anlamlı olmuyor. Günübirlikçiler de burayı kullanıyorlar. Kamp yapmak isteyenler de burada. Kendileri de çadır kiraya veriyorlar. Siz de çadırınızla gelebilirsiniz. Artı karavan alanı da var. Ben buraya bir giriş çıkış yapabilmek için kapıda bir 25 lira alıyorlar. Kamptan istediğiniz zaman giriş çıkış yapabilmeniz için fişinizi gösterdiğiniz takdirde bunu yapıyorsunuz. Kamp için kendi çadırım günlük 100 lira şu anda. Bugün 20 Temmuz 2022. Normal şartlarda günübirlikçiler ve kampçıların alanlarını ayırmışlar. Fakat burası şu anda o kadar büyük bir curcuna ki artık diyorlar ki kendileri de baş edemiyor. Nereye istiyorsanız atın. Vaziyet bu. Tabii yoğunluk olunca çok da temizlik beklememek gerekiyor. Aynen bu. Fakat güzel olan taraf bulaşıkhanesi, elektriği, suyu bunlar var. Buzdolabı yok. Bana verilmedi. Bir de büyük kafeteryası var. Çok büyük marketi var. Her şeyi bulabilirsiniz. A'dan Z'ye ve uygun fiyatlarla. <laughs> Ben sadece alkolden örnek vereyim. Bira burada 30 lira. Yani bu tekel fiyatı ve bu güzel bir şey. Yani deterjanınızdan, temizlik malzemenizden, her şeyi, aklınıza gelebilecek her şey bu marketlerde satılıyor. Bu çok güzel. Yalnız sabaha kadar bitmeyen bir gürültü var. Yani resmen alem yapıldı diyebilirim. Her taraftan insanlar, farklı farklı sesler. Yani sabaha kadar hiç mi durmazsınız be arkadaş? Küçük küçük böyle bar tarzı diyeyim. Sahilde o tarz yerler var. Göstereceğim onları da. Sakin bir zamanda burası güzel olabilir, evet. Ama şu an sadece deniz güzel. Gelin, yüzün ve gidin.
Benim bızdık burada. Her tatilde olduğu gibi arkadaşlar. Yine düşürdüm durduğu yerde. Çok manasız bir şekilde ve aynayı kırdım. Çok rüzgarlı bir dönemdeyiz. Çok korktum. Çünkü İstanbul'a dönerken o rüzgarda dönmek bununla çok zor ve yüklü olacak. Sunfix diye bir yapıştırıcı var. Hamur şeklinde karıştırıyorsunuz. O her şeyi yapıştırıyor, demiri bile. Allah'tan onu buldum. Onunla tamirimi yaptım. Yani beni İstanbul'a götürecek. Hatta daha da fazlası. Biraz şeklimiz bozuldu ama boş ver. O da nazar boncuğu. Yapacak bir şey yok. İş görsün yeter. Rüzgar yemeyelim. Çünkü inanılmaz uyku getiriyor. Ben bunu deneyimledim 2 kere. Korkunç bir şey. Bulabildiğiniz yere atın dediler. Ben de bu ağacın altını buldum. Bu masa da benim. Önüm açık Allah'tan. O kalabalığın içine giremezdim. Deniz güzel. İşte burası da böyle bir yer. Burada Tabiat Market diye bir market de açmışlar. İhtiyaçlarınızı temin edebiliyorsunuz. Yemek yeme alanları da düşünülmüş. Mangal için sanıyorum. Yoksa herkes kendi çadırının önünde yiyor ama mangal yapacaksa normalde yapılmasın diye düşünülmüş ama yapanları gördüm çadır başında. Kafeteryası var. Bu güzel bir şey, güzel bir seçenek. Çeşit de bol arkadaşlar. Sahillerde böyle küçük küçük belirli aralarla kafeterya gibi, böyle bar gibi yerler var. Duşlar açık bu şekilde. Deniz kumlu, güzel. Yüzdüm, gayet iyiydi. Temiz bir deniz.
Duşları göstermek istedim. Bu şekilde açık duşlar. Sahilde şey de var, şezlong seçeneği de var. Ama ücretli mi ücretsiz mi o konuda fikrim yok. Burada da bir kafeterya buldum. Marketle bitişik. Marketin gece 12'ye kadar açık kaldığını söylediler. Alan çok büyük. Şu anda en dolu sezon. Her yer çok kalabalık ama ona rağmen kendinize yer bulabilirsiniz. Büyük bir alan. Uzun bir sahili var. Geniş. Bol ağaçlıklı. Akşam olduğu için her şey toplanmış durumda. Herkes akşam yemeği telaşında. Şimdi öğrendim. İki şezlong, bir şemsiye kiralarsanız 100 liraymış. Ama hafta içi 80'e düşebiliyoruz dedi kiralayan kişiler. Bunlar da ücretliymiş, yani ekstra ücretli. Elektrik var. Üç yollu uzun uzatma kablolarıyla çekebilirsiniz. Ama buzdolabı bana verilmedi. Yok elimizde dendi. Normalde buzdolabı seçeneğinin de olduğunu duymuştum ama benim için yok dendi. Çünkü sanıyorum maksimum insan almışlar. Onunla alakalı. Sonuçta su var, elektrik var. Bir de alışveriş yapabileceğiniz market de var. Bakın karşıda görünen yeşil kutu elektrik paneli. İstediğiniz şekilde uzatma kablolarıyla oradan elektriğinizi alabiliyorsunuz. Bu da buranın mağazası. Ufak tefek eşyaydı, ihtiyaçtı, oyuncaktı. O da var. Markette meyve sebze de var. Bu çok güzel. Yani aradığınız her şey var anladığım kadarıyla. Büyük bir market olsa gerek. Ben bir karaağaç gölgesi buldum. Cebimde ümitlerim. Kulağımda, beynimde bu şarkı. Kahvemi burada içtim. Ağaç altı. Son iki turdur hayal kırıklığındayım. Rüzgar, bir sürü sebepler hedeflediğim ve hayal ettiğim noktalara gitmemi engelliyor. Bireysel çadır kampları bu sezon yine yasakladılar. Bu kampinglerin bu kadar dolu olmasının sebebi sanıyorum bu. Çünkü geçmişte bu kadar dolu değildi bu kampingler.
Temmuz'da ve Ağustos'ta tatil yapılmaz. Bu net. Eğer sakinlik ve huzursa aradığınız yapılmaz. O nedenle yine kendi evime yakın bir günlük, iki günlük kamp yapabileceğim alanlarım var. Bireysel kamp yapabileceğim. Sanıyorum Temmuz ve Ağustos orada takılmak en makulü. Hayallerim Eylül'e kaldı. Umarım Eylül beni hayal kırıklığına uğratmaz. Bu yaz da geçen yaz gibi çok tatlı bir yaz değil. Durum bu. Önümüze bakalım. Görüşürüz. Bye bye.